Hey cücük, o kütükle ne yapıyorsun sen?
Bak yeni köpeğimi gördün mü?
Abim bana bundan deniz yıldızı yapacak.
Odundan deniz yıldızı mı yapılır be? Saçmalama.
Hey, kardeşimden uzak durun be.
Abi ben de yardım edeyim mi?
Sen eve gidip boyalarımı getir kardeşim.
Tamam, hemen getiriyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz, yine toplanmışlar, kardeşimle dalga geçiyorlar. Ama şimdi bu kütükten öyle bir şey yapacağım ki ağızları açık kalacak.
Hey Mehmet, bu kütükle ne yapacaksın?
Marangozluğa mı başladın yoksa?
Abicim boyaları getirdim.
Yapınca görürsünüz. Sayın izleyenler, eğer icatlarımı seviyorsanız lütfen bana destek olun. Videomu beğenip kanalıma abone olun. Yoruma da kocaman bir kalp bırakarak desteğinizi gösterebilirsiniz.
Oha, bunu nasıl yaptın sen Mehmet?
Al bakalım kardeşim.
Mehmet bize de öğret. Nasıl yaptın bunu ya?